Aynı şekilde yapacağız. Yani her şeyi herkese aynı şekilde gerçekleştiriyoruz. Ee, bu işlem çok kısa bir işlem efendim. Zaten bana bir bilgi vermeyeceksiniz. Sizin işlemleri kendiniz sağlayacaksınız. Amacımız size yardımcı olmak.
Ya ben girdikten sonra mi? Şu an nasıl gireceğim bunu anlamadım.
Peki efendim, dilerseniz telefonu hoparlörü alın Barış Bey.
Evet.
Hoparlörü aldıktan sonra Akbank uygulamamıza giriş sağlayın efendim. Kırmızı bir uygulama göreceksiniz zaten. Akbank mobil uygulamamıza.
Hmm.
Şifre bilgi paylaşımı benimle yapmadan giriş sağlayın efendim. Bu noktadan sonra bizler sizleri yönlendireceğiz.
Kimle paylaşacağım sonra?
Benimle paylaşacaksınız Barış Bey.
Hem paylaşmayacağım diyorsunuz hem paylaş diyorsunuz, oradan kapat.
Hayır efendim, bilginizi paylaşmayacaksınız. Siz giriş yaptıktan sonra sadece girdim diyeceksiniz bana.
Ha tamam.
<laughs> Peki efendim, bekliyorum. Kaygılarınızı çok iyi anlayabiliyorum ama emin olun ki ben herhangi bir bilgi sizden istemiyorum zaten.
Tamam, giriş yapıyorum.
Tamamdır. Giriş yaptıktan sonra bana bilgi verirseniz ben de size yardımcı olacağım.
Evet, yaptım.
Tamam, giriş yaptınız mı?
Evet.
Öncelikle ana ekranlarınızda vadesiz ve hesaplarınızı görüntüleyeceksiniz. Üzerine bir kez tıklayın lütfen.
Evet.
Bir kullanılabilir bakiyenizi, bir de kredide kullanılabilir bakiyenizi görüntüleyeceksiniz efendim. Kullanılabilir bakiyenize ne görüntülüyorsunuz? Teyit edelim lütfen.
Kullanılabilir de üç bin iki yüz seksen lira görüyorum.
üç bin iki yüz seksen lira görüyorsunuz. Peki krediyle kullanılabilir bakiyenize ne görüntülüyorsunuz efendim?
O kapalı gözüküyor.
Kapalı gözüküyor. Evet, vermiş olduğunuz doğru bilgilerden dolayı teşekkür ediyorum Barış Bey. Efendim lütfen hattan ayrılmayın. Size bir üst departmanıma aktarıyorum. Arkadaşlarım iade ile ilgili işlemlerinizi gerçekleştirecektir.
Yok bir dakika, yani şimdi hesap eksik.
Buyurun efendim.
Hesap eksik gibi gözüküyor da şimdi. Bir üstü arttırmanıza ne gerek var?
Hayır efendim, hesabınız... Anlamadım, pardon. Buyurun Barış Bey. Ne dediğinizi anlayamadım efendim.
Yani bir daha güler misiniz öyle?
Ee, duymuyorum sizi. Neyi yapabilir miyiz?
Çok güzel güldünüz.
Efendim.
Bir daha gülebilir misiniz? Çok tatlı güldünüz.
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun ince davranışınız için ama e, ben size bir üst departmanıma aktaracağım.
Gerek ben sizinle halledebilirim bunu.
Dilerseniz hattan ayrılmayın.
Gerek yok üst departmana aktarmanıza. Alo.